Bir kadın düşünün, 1900'lerin ilk yarısında yaşayan Afro-Amerikan bir kadın. Henüz daha 30'larının başında kanser olduğunu öğrenip ölümün dehşetiyle yüzleşti ve çok kısa bir süre sonra aramızdan ayrıldı. Fakat bu ayrılış diğer bildiğiniz ölümlerden farklıydı. Zira o ölürken ölümsüzlüğünü de ilan etti. Çünkü günümüzde milyonların yaşamına dokunan o kadın, yani Henrietta Lacks, bizlere ölümsüz hücreler vererek bilimin ve tıbbın çehresini değiştirdi. Ki onun ölümsüz hücreleri sonsuza kadar insanlığa yardım etmeye devam edecek. Konuya girmeden önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. İlk önce Henrietta Lacks'in kanser hücrelerinin nasıl alındığından biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü işin içinde sorgulanması gereken bazı etiksel sorular var. Lacks dediğim gibi 30'unda rahim ağzı kanserine yakalanıyor. Ama unutmayın, kendisi bir Afro-Amerikan. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde 1950 yılında kansere yakalanmış fakir bir aileden gelen siyahi bir kadının çektiği zorluklardan pek bahsetmeme gerek yoktur herhalde. Hele de özellikle güney eyaletlerde yürürlükte olan ve ırk ayrımcılığı yaratan Jim Crow yasaları varken. Neyse ki en azından o dönemin önemli hastanelerinden biri olan Johns Hopkins Hastanesi'nde siyahlara ayrılmış bir bölüm bulunuyordu ve Henrietta Lacks orada hiç yoktan bir tedavi alma fırsatı bulmuştu. Açıkçası burada hastanenin o dönemde siyahlara verdiği hizmeti beyazlara verdiğiyle kıyaslamak istemiyorum. O başka bir tartışma konusu. Ama genç kanser annemizin yaşadıklarına biraz değinmeliyiz. Bakın, kendisi birkaç belirti göstermesine rağmen esasen hastaneye biraz geç gitti. Hatta akrabaları onu hastaneye gitmesi konusunda teşvik etti ama nafile. Bazı kaynaklara göre rahminin alınmasından korktuğu için, bazılarına göre ise genel anlamda bir çekingenlik hissettiği için hekime gözükmek istememiş. Ancak belirtiler ağırlaşınca durumun ciddiyetini anlayıp mecburen doktora muayene oluyor. Kanseri tespit edildikten bir süre sonra ise o zamanın standart radyum tedavisini aldı. Yani vücuduna radyasyon uygulandı. Hatta radyasyonun kaynağı olan radyumlar bazen özel haznelerle keselere konup rahim ağzına dikiliyordu. Bir nevi radyoaktiviteyle ilkel bir kanser tedavisi diyebiliriz. Tabi radyoaktif metaller sağlıklı hücreler için birincisi ölümcül olabilir, ikincisi mutasyona sebep olabilir. Ama aynı zamanda kanser hücrelerini de öldürebilir, onların büyümesini de yavaşlatabilir. Ayrıca radyum tedavisi devam ederken genç kadının rızası olmaksızın girdiği operasyonlar sırasında ondan hem sağlıklı hem de kanserli doku örnekleri alınıyor ki hikayenin ana konusu işte bu noktadan sonra başlamakta.
İzinsiz alınan örnekler üzerinde çalışılması için kanser ve virüs konusunda araştırmalar yapan dönemin ünlü iki hücre biyoloğuna George Otto Gey ve Margaret Gey'e gönderildi. Çünkü bu ikilinin en büyük amaçlarından biri vücut dışında hücre kültürü büyütmekti. Şöyle anlatayım. Hücre kültürü bitki ve hayvanlardan temin edilen hücrelerin kontrollü şartlar altında yetiştirilmesidir. Keza hücre hattı da hücre grubunun organizmanın dışında kendi başına çoğalmasını ifade eder. Ancak normalde sağlıklı insan hücrelerinin çok sınırlı bir yaşam süresi var. Çünkü her biri aslında bir iç kontrol sistemine sahip. Oysa hücrelerin nasıl çalıştığını ve hastalıkların nedenini anlamak veya tedavilere ilişkin teoriler geliştirip onları test etmek söz konusuysa insan hücrelerini laboratuvar ortamında muhafaza edip büyütmek, onların üzerine çalışmak önemli bir rol oynar. Ve işte Henrietta Lacks'ten izinsizce alınan kanserli hücreler George Otto ve Margaret Gey'in eline geçince hemen şunu anladılar. Bu hücreler ölümsüzdü. Yani defalarca kez bölünüp bölünüp çoğalıyorlardı. Ve düşünsenize 1950 yılında henüz hiçbir laboratuvar birkaç haftadan daha uzun süre insan hücrelerini büyütemiyorken sizin elinizde 20-24 saatte bir ikiye katlanarak sağlam bir şekilde büyüyen hücreler var. Bugüne kadar din, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan onlarca yıl örnekler toplamışsınız ve sonunda amacınıza ulaşıyorsunuz. Artık bir insanın üzerinde yapamayacağınız birçok deneyi bu hücreler üzerinde yapabilirsiniz. Adını ise kanserli dokuyu aldığınız kişinin ad ve soyadının ilk iki harfini koyuyorsunuz. HeLa. Ancak ne yazık ki tüm bu gelişmeler Henrietta Lacks'ten gizli tutuldu. Keza operasyonlardan bir süre sonra kendisi zaten vefat etti. Ama peki HeLa'yı özel kılan şey neydi? İşin biyoloji kısmına sizi zorlamadan biraz değinmek istiyorum ve hemen bilimsel olarak neler olduğunu daha rahat anlayabilmeniz için size bazı kavramlardan ve görevlerden bahsedeyim. Canlıların hücrelerinde tüm genetik bilgilerin bulunduğu DNA adını verdiğimiz kalıtım materyali bulunur. Aslında bu ortaokul ve liseden aşina olduğunuz bir kavram. Hani şu çift iplikli helix yapı. DNA'nın kısalıp katmanlar yapmış haline de kromozom diyoruz. Yani aslında DNA ve kromozom dediğimiz yapılar aynı yapılar. Sadece biçim olarak birbirinden farklılar. Şu an HeLa hücrelerini anlamaya çalıştığımız için artık konuya insan hücrelerinden devam edelim ve DNA'nın yapısına biraz daha kompleks bir şekilde bakalım. İnsanlarda kromozomların uçlarında tekrarlayan ve genetik bilgiyi muhafaza eden telomerik yapılar bulunmaktadır. Her DNA replikasyonundaysa, yani her hücre bölünmesinde bu telomerler kısalır. Evet, bildiğiniz kaybolup kromozomun kısalmasına neden oluyorlar. Ki telomer kısalmaları yaşlanma ve ölüm süreçleriyle doğru orantılı bir şekilde ilerler. Dolayısıyla DNA'larımızda bulunan telomer bölgeleri her hücre bölünmesinde kısalarak bizi ölüme daha da yaklaştırıyor.
Ama aynı zamanda vücudumuzda telomeraz enzimi de bulunur ki bu telomerlerin boyunun kısalmasını engelleyen bir enzimdir. Ama sürekli çoğalan hücreler ve üreme hücreleri telomeraz aktivitesi gösterirken somatik hücrelerde, yani vücut yapılarımızı oluşturan hücrelerde telomeraz yoktur. İşte bilim insanları HeLa hücrelerinin ölümsüz olmasının sebebini tam da bu telomer yapılarıyla bağdaştırıyor. Çünkü Lacks'in kanserinden alınan ölümsüz hücrelerdeki telomerlerin kademeli olarak kısalmasını önleyen aktif bir telomerazın olduğu ve bunun hücre bölünmesinin çok uzun bir süre devam etmesine izin vererek hücresel yaşlanmayı önlediği düşünülmekte. Ve inanın, insanlığın bu tarz bir hücre hattına sahip olması muazzam bir şey. Neden mi? 1950'lerin en büyük problemlerinden biri hala çocuk felciydi. Polio virüslerinin neden olduğu bu hastalık çocukların sinir sistemine zarar verip onların kusma, ateş, yorgunluk, refleks kaybı, kas spazmı, hatta felç gibi son derece ciddi semptomlar yaşamasına neden olabilir. Ve 1950'lerde normalde çocuk felcine karşı geliştirilmeye çalışılan aşılar maymunlardan alınan hücrelerde test ediliyordu ve bu aşırı pahalı bir prosedürdü. Hele de işlem sırasında hücreleri öldürdüğünüzü düşünürseniz. Zaten ideal diyebileceğimiz hücreler test sırasında çocuk felci virüslerinin neden olduğu enfeksiyona duyarlı olmalıdır ama onun tarafından da öldürülmemelidir. İşte çok hızlı çoğalan HeLa hücreleri bu iki kritere de son derece güzel uyuyordu ve onun sayesinde çocuk felci aşılarını geliştirip bu illetten büyük oranda kurtulduk. Peki faydası bu kadar mı? Tabii ki değil. 60'larda HeLa hücreleri uzay yolculuğunun canlı hücreler ve dokular üzerindeki uzun vadeli etkilerini belirlemek için uzaya gönderildi. Bir nükleer patlamanın insan hücresine ne kadar zarar verebileceğini anlamak için onu kullandık. İlk kez 1965 yılında insan-hayvan hibrit hücresi bu hücre kullanılarak üretildi. Yine aynı yıl HeLa gen haritalama çalışmalarına yardımcı oldu. 1986 yılında HIV, 93'te tüberküloz üzerindeki çalışmalarda kullanıldı. Veya biyonanoteknoloji araştırmalarını o olmadan yapamazdık. Ya Covid-19? Siz Covid-19 aşılarının geliştirilmesinde HeLa'dan yararlanılmadı mı sanıyorsunuz? Hatta biraz garip gelebilir ama insanların her gün kullandığı kozmetik ve cilt bakım ürünlerinin etkilerini anlamak için bile HeLa hücre hattı kullanılabiliyor. Ve tabii ki unutmamak lazım, mevzu bahis potansiyel kanser tedavilerini keşfetmekse ona ihtiyacımız var. Ne kadar da önemliymiş, değil mi? İyi ama dünyanın dört bir yanında toplamda 100 binden fazla makalede yararlandığımız HeLa hücrelerinin izinsizce alınmasını ve bir süre sonra ticari amaçlarla kullanılmasını ne yapacağız?
Bakın, George Gey HeLa'yı keşfettikten sonra bu bilgiyi önce iş arkadaşlarıyla paylaştı. Ardından HeLa hücrelerini Texas, Hindistan, New York, Hollanda ve diğer birçok yerdeki araştırmacılara gönderdi. Hatta farklı kurumlara gidip kültür yaratma tekniklerini gösterdi. Yetmedi, yeni laboratuvarların kurulmasına yardımcı oldu. Ki hepsini hem büyük oranda ücretsiz bir şekilde yapmış hem de HeLa hücrelerine dair bir patent almamış. Dolayısıyla kendisinin bilime ve insanlığa olan katkısını göz ardı etmemeliyiz. Belki de milyonlarca insanın hayatını kurtardı. Ayrıca Johns Hopkins Hastanesi de yıllardır biz bu işten para kazanmadık, kâr güden bir faaliyette bulunmadık açıklaması yapıyor. Ancak ne var ki bu ölümsüz hücreler daha sonra farklı kurumlarca ticari amaçlarla kullanıldı, kullanılmaya da devam ediliyor. E peki burada ahlaki bir problem yok mu? Şimdi önce bir dönemin şartlarını anlamak lazım. Her şeyden önce Amerika'da o dönemde doku örneklerinin rızasız bir şekilde alınması yaygın. Dönemin bilim insanları bilimin ilerlemesi adına bunu mübah görüyordu. Kaldı ki hastanın rızasını alma konusunda yasal bir düzenleme de tam olarak yoktu. Bu durumda Henrietta Lacks'in operasyonunu yapan hekimleri ve George Gey'i neden o dokuları izinsizce aldınız diye geçmişe dönük yargılamak biraz garip olabilir. Yani yaptıkları şey doğrudur demiyorum. Kesinlikle etik değil. Ama onları nedenle yargılamalı ve suçlamalıyız emin değilim. Eğer hakikaten de bu işten kâr amacı güdülmediyse. Ve burada özellikle para mevzusunu açıyorum. Çünkü bariz bir şekilde hastane ve araştırmacıları HeLa ismini verdikleri o hücre hattının kaynağını gizlemeye çalıştı. Ve evet, HeLa adını verdiler ama ilk başta HeLa'nın açılımını paylaşmadılar. Bu bilgi önce sızdırıldı, daha sonra olayı itiraf ettiler. Henrietta Lacks adında da daha fazla durmamak için ekstra çaba sarf ettiler. Yani bu işin etiksel kısmından veya belki de ailesinin para vesaire talep etmesinden çekinmiş olabilirler. Bilemiyorum. Daha doğrusu bir şeyden çekinmişler ama neyden olduğunu bilemiyorum. Ve düşünün, ölmek üzeresiniz, ardınızda 5 tane çocuk bırakacaksınız ve sizden alınan örneklerle çığır açıcı bir keşif yapılıyor. Bunu ne size ne de ailenize söylüyorlar. Üstüne bir süre sonra bu işten para kazanan firmalar ortaya çıkıyor. Tabii dikkatinizi çekerim. Belki sıradan bir aile bunun ne önemi var diyebilirsiniz. Fakat ilk keşif yapıldığında nedenini söylemeden aileden de kan örnekleri alınıyor. Yıllar sonra farklı kişi ve kurumlarca yapılan bazı araştırmalarda da aileye ait bazı genetik bilgiler elde edildi. Ve şimdi bunca şey bir hak ihlali değil mi? Belli ki biraz öyleymiş. Çünkü yakın zamanda yaşananlar için aileyi haklı bulan kararlar verildi. Gerçi maddi açıdan onlara bir faydası olmadı. Ancak artık bazı spesifik araştırmalarda onaylarının alınması ve makalelerde yıllarca örtbas edilmeye çalışılan Henrietta Lacks'in adına saygı gösterilmesi gerekiyor. Ama insan yine de sormadan edemiyor. Bizim de taraf olduğumuz Oviedo Sözleşmesi, insan vücudu ve onun parçaları bu nitelikleri dolayısıyla ticari kazanç sağlanmasına konu olamayacaktır derken, geçmişe dönük en azından ufak da olsa bir tazminat kararı çıksaydı ve toplumun tıbbi araştırmalara olan güveni tazelenseydi fena mı olurdu?
Kararı size bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.